Merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. Mount and Blade Warband oynayacağız sizinle. Bu oyunu videosunu çekmeyi gerçekten çok istiyordum. Yani öyle böyle değil. Bunu bir ara ben kısa bir videosunu hazırladım gibi sanki. Dur şuradan bunu sileyim bir. Kısa bir videosunu hazırladım. Oyun işte dünyayı fethetme üzerine kurulu bir oyun. Bir tane kişi netice olarak başlıyorum. Mount and Blade'e hoş geldiniz. Oyuna başlamadan önce bir karakter yapman gerekiyor. Karakterini yaratırken yapacağın tercihler karakterinin başlangıçtaki bece- becerilerini belirleyeceği gibi oyun karşı oyunda karşılaşacağın güçlükleri de etkiler. Merhaba, at ve kılıç oyunun çevirisi. Warband'a hoş geldin. Oyuna başlamadan önce bir karakter yaratman gerekiyor. Başlangıç olarak karakterin cinsiyetini seçmelisin. Erkek. Yıllar önce uzak bir diyarda doğmuştum. Baban, babam neydi? Fakir düşmüş asil, gezgin bir tüccar, kıdemli bir savaşçı, bir avcı, bir bozkır göçebesi, bir hırsız. Asil olsun. Dünyaya sadece yaşadıkları eve sahip çökmekte olan asillerin oğlu olarak geldin. Ne var ki ailenin zorluklarına rağmen sana iyi bir eğitim verdiler ve saray yaşamı ve aristokrasinin engelleri üstüne seni eğittiler. Dünyayı öğrenmeye neredeyse konuşup yürüyebildiğin gibi başladın. Hayatın başlarında bir asilin sarayında hizmetkardın, bir zanaatkar çırağıydın, bir asilin öyleydin. Çocukluktan çıkan bir oğlan olarak bölgenin asillerinin birinin sarayında yaşamaya yollandın. Orada ilk dersin evin lord ve hanımlarını bekleyen göstereceğin tevazuydu. Ama onları satranç oyunlarında, dedikodularında ve hatta büyük işler ve saray aşkları üzerine şiirlerden yetişkinlerin çatışma ve yarışma dünyaları hakkında çok şey öğrendin. Ayrıca diğer çocukların büyüklerini taklit edercesine birbirlerine sopa salladıkları kaba oyunlarını öğrendin. Daha sonra gençlik döneminde her zaman olduğu gibi hayat değişti. O dönem sen bir şövalye silahtarıydın. Sana birden olmuş gibi gelse de geçen zamanın sonunda bir yetişkin oldun ve dünya gözüne farklı görünmeye başladı. Sarayda silahtar unvanını aldığında silahlarla uzun zaman harcamış ve sert vurup o vuruşları karşılamayı da öğrenmiştin. Lorduna ve bir gün senin altında olabilecek kişilere karşı görevlerin anlatıldı. Şövalyelik ideallerinin yanı sıra işin o kadar neşelendirici olmayan tarafı konusunda da bilgilendin. Eski savaşçıların acımasız güç politik politikaları, ihanet ve gasplar üzerine amaçlarına ulaşmak için kahramanlık kadar adilliği ve adiliği de kullandığını anlatan hikayeleri. Ama sonra her şey değişti ve kendi başına maceracılık yapmaya karar verdin. Seni bu karara iten para ve güç hırsı, evinden atılmak, yolculuk tutkusu, sevdiğin birinin kaybı. Para ve güç hırsı. Ha, eski hayatını bitirip maceracı olmaya niye karar verdiğini tam olarak sadece sen biliyorsun. Diğerlerine göre açık ve tamamen kişisel kazanç peşindesin. Zengin, güçlü, saygıdeğer, korkulan olmak istiyorsun. İnsanların adını bilmesini ve adının konuşulduğu yerde titremelerini istiyorsun. Her şeyi istiyorsun ve kimsenin seni alıkoymasına izin verecek gibi değilsin. Evet.
Sancağımızı seçelim. Ben çok sancak üzerine fazla durmam arkadaşlar. Ki şuralardan bir şey seçerim şimdi. Bu yok, bunlar. Kergit. Seç bunu gitsin. Kaydetmeden çıkma hakkım olsun benim ya. Savaş savaşmadan önce yenilirsek falan. <laughs> Ay ne kadar şerefsiz. Neyse bunu zombi yapayım. Yok lan öyle değil. Bir tane lord ismi olsun. Ne? Erak. Bunu Gölgelerin Efendisi kitap serisini okuyan bilir. Reis'dir bu. Bu reisin önde gidenidir. Şimdi buradan ben üç tane böyle veririm genelde. Hiç buna vermem. Demir vücut. Demir vücut işte sağlık canını arttırır ama şimdi ben ona veremem. Kalkana bir tane, yağmaya bir tane çak. Talimciye bir tane çak. Bakayım. Atletizme çak. Okçu olmayacağım ya. Hiç ok kullanmayacağım ben. Ben malım. Ticarete bir tane çak ki ileride sıkıntı çıkmasın. Talimci, atlı okçuluğu boş ver. Atletizm, kalkan. Neye vereyim lan? Hadi öyle olsun. Kalkana vereyim. Ya, yağmaya verebiliyoruz mu? Hayır. Talimciye ver o zaman. Tek elli kılıç kullanacağım. Çünkü diğerleri çok etkili olduklarını biliyorum ama et, e, ben kendime benzeyen bir tane yapayım ya. Cilt bu. Sakal yok. Bıyık da yok. Var da bu kadar hayvan gibi yok. Dur. Bana ne? Beni böyle dikik saç yok mu ya? Ama hayal kırıklığına uğratırsın beni. Bunlar ne lan? Bunları alan insanlar... Heh. Ha ben lan. Bu kadar da değil. Arkaları değil. Sadece önü azıcık havaya kalkık sağ yatık. Size öyle düşün. Yaş ben daha on altıyım amık. Bakayım. O hiç gerek yok. Bu çok dede. Ne yazık ki sarışın değilim. Hatta bundan bile koyun. Koyu kahverengi saçlarım. Neyse buralarla oynarsam bak neler oluyor. Hiç gerek yok yani. Ben adamı şeytana çevirmiştim bir kere. Neyse. Sıva, Claudia, Claradia adındaki diyar hakkında hikayeler anlatıp dururlar. Krallıklar arasında savaşlar yüzünden paramparça bölünmüş fırsatçıları, şövalyeleri, maceracıları ve haydutları kendisine çekip onlara büyük tehlikeler birlikte büyük fırsatlarla sunan bu ülkede belki sen de geçmişini ardında bırakıp yepyeni bir hayata başlayabilirsin. Bu yeni ülkede özgür olacağını ve seçtiğin yol her ne olursa olsun büyük maceraların seni bekliyor olacağını hissediyorsun. Bir gün Calradia ve krallıkları ile ilgili anlatıla gelen olağanüstü hikayelerin etkisinde kalarak Svadyalılar arkadaşlar şövalyelik, mavalyelik, Haçlılar olduklarına inanıyorum. Ve Egirler tam olarak anlamadım ama onu geçelim. Kergitler Türkler arkadaşlar. Türkler değil de Moğollar. Nordlar şeyler, Kuzeyliler. Yani Nasıl açık Skandiyalılar diyelim. Yani daha barbarlar, barbarlar en iyi tanım. Rodoklar ikisi de aynı şey olması gerekirken bunlar şeyler baş hani Fetih bin dört yüz elli üç tarihinde olan fetihte nasıl Haçlı ordusunu çağırıyorlar. Dur ulan beynim durdu, gecenin kaçı saat. Ya işte hani size şöyle diyeyim, Konstantinopolis'i Türklerden önceki tutan insanlar bunlar. Bunlar da Araplar. Bunlarla savaşmak çok zor oluyor. Yani nor bunlar hiç şey at üzerine kurulu bunların. Bunların ağır şövalye, atlı şövalye üzerine kurulu. Bütün atlı şövalye, bu normal atlı şövalye, bunlar ağır atlı şövalye üzerine kurulu özel askerleri. Bunların atlı okçuları, böyle gürzlüleri. Nordların baltalı yerde böyle götten bacak kısa, ata binmeyen. Ama hayvan gibiler, yemin ediyorum, bir daldı mı tam dağıtıyorlar ortalığı. Rodoklarda bunların hiç ata binmez bunlar. Bunlar okçudur. Böyle bir koyar oku uzaktan, bunların kalelerini fethedemez. Saranitler karışık, her şeyi kullanıyor hayvan herifler. Bu, ama bunlardan oldu mu haydutlara yakalanma olanağın artıyor. Ben en iyisi mi Svadyalı olayım anasını satayım. Olayım olayım Svadyalı olayım. Olayım, oldum lan. Kılıbı ardından geçiyorsun. Yeşil buğday, arpa ve bulah yamaçlarının tepelerinde kara topraklarında boy vermeye başlamışlar. Büyük baş ve küçük baş sürülerde bahar çimenlerinin üzerinde etrafa bakınıyorlar. Arada bir Svadya soylularını simgeleyen savaş atlarını görüyorsun. Burada toprak zengin ancak yerli yerle bir edilen köylerin hikayelerindeki gibi dertli. Kanun kaçaklarının askerlerden kaçıp sığındıkları ormanlara gözün kayıyor. Hemen ardından çatıları güneşin ışıkları altında parlayan büyük Praven'i görünce rahatlıyorsun. Praven şehir. Başkenti buranın. Ha. Sesleri ayarlayalım. Tamam, bence yeterince iyi sesler. Şimdi kolay, kolay zorluk seviyesi neden o kadar düşük diyecek olursanız arkadaşlar, ya her şey en düşükte gördüğünüz gibi. Çünkü video çekiyorum. Videoda olmasam burada bir tane haydutun saldırısı işte şehrin içinde, koskoca şehirde. Kolay da olduğu için bir de ben kılıç dövüşlerinde profesyonel, yani kendi eğim en azından hala hayattasın. Burada için, buradaki için sensin söylemek zor. Geceleyin sokakları tehdit eden haydutlar sayende bir azaldı. Ama ne yazık ki bunun gibilerden daha çok var. Sana bir teklifim olacak ama bir gün belaya bulaşmadan benim evime gidelim. Ne oldu lan, benim koluma bir şey olmuş ha. Tüccarla birlikte yakındaki evine gittiniz. Kapı eşiğinde bir süre daha durup sokağa kolladıktan ve izlenmediğinize emin olduktan sonra kapıyı kapatıp konuşmak üzerine yanına geldi. Buyur dayı, ne oldu, sorun nedir?
Sendeyim. Şimdi bir civarda tepelerde her zaman eşkıyalar olmuştur. Savaş, borç ya da şiddete meyilli olma yüzünden haydutluğa başlayanlar ama yakın zamanda daha gözü kara davranmaya başladılar. Kırsaldaki sığınaklarından çıkıp şehre kadar geliyorlar ve burada kolay avlar bulmaya çalışıyorlar. Muhafız komutanı cephedeki savaşlar yüzünden olduğunu söylüyor. Sokaklarda asayiş sağlayacak ve daha az adam kalmış. Ama bundan ne fikir çıkartmam gerek anlamadım. Bana göre en mantıklı açıklama haydutların bu duvarların arkasına gizlice sızıp cazip hedefler bulmalarını sağlayan şehir içinde bir yardımcıları olması. Ve sonunda geçen hafta kardeşimi kaçırdılar. Kardeşimin aklından ne geçiyordu bilmiyorum. Seçkin bir ailenin evladı böyle kötü zamanlarda gecenin karanlığında tek başına, sanırım sen de buralarda tek başınaydın. Ama o civarda durumların ne kadar kötü bir hale geldiğinden haberin yoktu. O, onun ise mazereti yok. Sen de ne yaparsan o aileden birisi. Eğer kanından olanları da koruyamazsan o zaman insanlar yatırımlarını da koruyamayacağını düşünür ve ben böyle bir şeye izin veremem. Hiç şüphesiz ki çete yakında fidye için haber gönderir ama ben de ödeyecek göz yok. Şimdi sana teklifim şu: gördüğüm kadarıyla daha önce kılıç kuşanmışlığım var ve daha önemlisi içinde dinmez bir alev var. Yoksa bunca uzaktan Calradian'a macera aramaya gelmezdin. Şimdi ise senden istediğim küçük bir grup adam topla. Bu haydutların inlerini bul, onlara baskın yap, kardeşimi kurtarıp sağ salim getir, geri getir. Karşılığında benim edebi minnettarlığımı kazanacak ve cebinde de biraz para koyacaksın. Tamam dayı. Adam topla diyor burada. Bir saat onu okuyamayacağım şimdi. Tabla çıkıyoruz böyle yerlerden. Adamlar işte, ah, yakalanma. Hiç yakalanma gerek yok. Böyle hızlı nasıl gidiyorum arkadaşlar? C T R L Space'e basılı tutup gideceğim yeri işaretliyorum. Tamam, bu kadar. Han'a geldim. Han'dan da adam toplanır bu mesela. Son derece gelişmiş kılıçlı, kiralık kılıçla savaşçı ama büyük, yani büyük bir savaş olmadan onları ben şey yapmam. Savaşa sokmam. Bu aynı savaş harita gibi düşünün. İşte biz Svadyalılarız, Nord şeyler, Rodoklular, Nordlar, Araplar çöldeler, Türkler kırsal bölgedeler. Bunlar kardeşli karışık. Neyse biz buradan şimdi haydutlar şu bu, bu fidyeci lavuklar. Bunları biz bir yakalayalım. Orenler ancak fidyeleri ama senin için çelik, ha, beni soymaya çalışıyor. Aa, benim atım da var. Bunlar şimdi benim en acemi askerlerim. Topladığım adamlar köyden. Köylerden adam toplayabiliyoruz. Arkadaşlar bunlar gitgide gitgide savaşa girdikçe, adam öldürdükçe e, rütbe atlıyorlar. Öyle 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 en güçlü hale geliyorlar. O zaman işte ordu için ideal oluyorlar. Ama şu anda ben bu kadar adamla haydut çetesinden bile dayak yiyebilirim. Bu haydut çetesi sırf görev için yapıldığı için dört kişi. Ama çok kalabalık haydutlar oluyor böyle. on yirmi kişi gezip mahvediyorlar. Yani eşyalarını yağmalıyorlar. Seni öldürüp esir alıyorlar anlayacağınız. Ama bu kolay seviyede olduğumuz için benim başım o kadar dertte değil tamam.
Ama kolaydan bir üst seviyede oynarsanız bunlar sizin ba- üstünüze biner, haberiniz olsun. Baksana daha şimdiden beni zorluyor. Yani hele bakın, bu oyun şu an burada size zevksiz geliyor olabilir ama yakında e, iki yüze iki yüz, üç yüze üç yüz, dört yüze dört yüz kalabalık kalabalık savaşlar olduğu zaman o zaman görürsünüz oyun ne kadar zevkli. Neyse şimdi pala saplama özelliği yok, giymem. yirmi iki yirmi iki zırhın daha iyi. Kafaya bereyi geçir. Bakın kral mı o? Kral. iki yüz on yedi çok az kişi aslında kral için. En, en az iki yüz elli kişiyle giderler. Kardeşimi nerede tuttuklarını öğrendin demek. Çok iyi, ben insan tar- sarrafımdır. Sen de becerikli acar bir adam olduğunu ilk bakışta anlamıştım. Şimdi senden ricam gidip salak kardeşimi o eşkıyaların elinden kurtar. Şimdi gidiyoruz şeye. Ee, bunun kardeşini rehinelerin, rehinecilerin inine sal- saldıracağız direkt. Saldırdık. Bu sefer atım yok gördüğünüz gibi. Bu da benim arbaletim. Arbalet benim bu oyunda en nefret ettiğim silahtır. At bir saat bekle doldurasın. Orada bir tane düşman var. Bunların inine bir, bir şöyle R'ye basıp içeri girebiliyoruz. Ah, denk getiremedim. Bak şimdi bak. Oo, devam et. Gel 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 gel. Kalkan kırılıyor arkadaşlar. Seviyesi var kalkanın, güçlü, güçlü kalkanın, güçsüz kalkan. Kılıç, silah, zırh, her türlü şeyi at. Yani bayağı binlerce seçeneğiniz var silah, zırh, o tip şeylerde. İşte kale kuşatıp kendi mülkünüz olabiliyor. Tamamen krallığı kendiniz kurabiliyorsunuz. O çok çok zor oluyor arkadaşlar o. İşte diktatör bir başkan oluyorum ben genelde öyle bir şey yaparsam ki şu an yani hatta Murat abinin deyimiyle amma ve lakin öyle bir şey mümkün değil şu anda. Çünkü en az üç yüz kişiyle gezmem lazım öyle bir şey olması için. Yani bu peki bu ne ayak diye bastık. Mahvettik. Heh, bu, bu da kardeşi. Teşekkürler, ön eşkıyaların elinden kurtardın. Tamamdır. Şimdi o bunlara hep acıla. Acıla, biz şimdi burayı dağıttık ya. Bunlardan çıkan eşyalar şu an aldıklarım. Bana lazım olanları giyeceğim. Palayı boşver, yirmi iki, yirmi iki, yirmi beş giy bunu. Bunlar işte haydut zırhları. Ne beklersin? Çok fazla bir şey beklemeyin bunlardan. Şimdi gidip Praven şehrinde satacağım bunların hepsini pazarda. Bakın şu zırhlara elli sekiz, şuraya bak, ama fiyatına bakın seksen beş bin dinar.
Ben o paranın seksen beş katını, seksen beş kat azını, e, bu oyunda en başlarda mümkün değil. Müm-, yuh hayır, imkanı yok. Bende şu an üç yüz dinar para var ya. Az para mı anasını satayım. Eve sağ salim döndü. İyi yaptı. Şimdi haydutların şehir içinden yardım aldıklarını söylemiştim. Hatırlıyor musun? Sanırım onlara kimin yardım ettiğini biliyorum. Bu kişi nöbetçilerin kumanda-, kumandanından başkası değil. Birkaç ay önce bu adam benim gibi ticaret erbabının kazandıkları paraya özenip sağdan soldan aldığı borç parayla bir kezban, kervan düzdü. Ama tabi ticaretin cenine vakıf olmadığından güvenilmez adamlara iş görüp bütün parayı yanlış mallara yatırarak batırdı ve her şeyini kaybetti. En sonunda anlayacağın o ki bizim kumandan borç batağından kurtulmak için haydutlarla işbirliği yolunu seçmiş. Tabi her subaşının şehirdeki hırsız taifesinden birkaç kuruş alıp öte yana da bakması adettendir. Ama bizimki eyalette ne kadar çapulcu varsa hepsini şehre toplayıp kendi hesabına çalıştırmaya başlamış. Şehir muhafızlarının içinde birkaç tane dürüst kişi adamlarıma olan biteni anlatmasa bu işin başında kim olduğunu öğrenemeyecek. He tamam. Şimdi adamı indireceğiz biz. iki yüz dinar verecekmiş. Tamam, niye yapmayayım? Heh, buradayız şimdi. Haydutlar tekrar şehrin içinde dik şeylik yapmaya çalışacaklar. Huzursuzluk çıkarmaya çalışacaklar. Bu tüccarın adamlarına komuta edip onları dağıtacağız. Tüccarın bir de işte kalenin kendi güvenlikleri. Bakın işte zırhlı bir süvari. Sa- savaşçı. Ama en güçlüsü. O da kötü, iyinin kötüsü diyelim o. İyinin kötüsü. Burada mevzu bahis. Eyvah be. Bak işte piyade bu kötünün iyinin ortası. Şeyden güçlü. Ee, o ilerideki adamdan güçlü. Piyadeler güçlüdür ya. Ben at kullanmayı pek sevmem bu oyunda, biliyor musun? Oo, oo biriniz benimle gelin. Tüccar sen ne yapıyorsun? Silahın yok tüccar. Tüccar öleceksin. Öldü. Ha bayıldı, ölme. Ah, siktir. Bana bu buralarda aklını al. Ne yapıyorsun lan sen? Ananı düşmanına küfrederim. Oh, ikinci seviyeye yükseldi. Heh, hepsini dağıttık mı? Çapulcu ara sokaklarda abi de onları teker teker öfkeli hali tarafından avlandı. Tamam. Preven tüccarı. Selamun aleyküm hacı. Her kabadayı Erak isminden korkmayı bilsin. Şimdi benim adamım. Heh, şimdi mevzuyu öğrenelim. Ne olmuş ne etmiş. Şimdi kralın yanına götürdü adamı. Erak işler umduğum gibi gitmedi. Tamam, biliyorum ben bu adamı. Ne olduğunu. Ee, videoyu dur kaydettiğim lan. Başı boku yemeyelim.
Videoyu ben burada bitireceğim arkadaşlar. Gecenin saat kaçı baksana. Hadi eyvallah, görüşürüz. Öyle takılmaca bir videoydu. Ardından yenileri gelecek tabi. Hafta sonları gelecek bu seri sadece. Hadi gör, kendinize iyi bakın.